Hem e, tutuklamaya tepkiler gelmeye devam ediyor hem de çağrılar sürüyor değerli izleyiciler. E, bir çağrıda Merdan Yanardağ'ın haksız hukuksuz bir şekilde tutuklanmasının sonrasında Çağdaş Gazeteciler Derneği'nin Karadeniz Ereğli'de düzenlediği toplantıdan geldi. Orada bu konu gündemdeydi. Hem Yanardağ'ın tutuklanması hem de e, Tele bire verilen o haksız aynı zamanda hukuksuz ceza e, gündemdeydi. Bir dayanışma vurgusu yapıldı. Basın Konseyi Başkanı Pınar Türenç diyor ki e, Tele birin önünde toplanalım. E, bu çağrı geldi. Şimdi haberin detayına bakalım birlikte.
Tele birin başındaki o Yılmaz savaşçı Merdan Yanardağ
Tele bir Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ'a yönelik yürütülen çirkin operasyona karşı tepkiler ve dayanışma sürüyor.
Mahkemeye sevk edildi. Yedi.
yirmi üçüncü Uluslararası Karadeniz Ereğli Sevgi, Barış, Dostluk, Kültür ve Sanat Festivali kapsamında Çağdaş Gazeteciler Derneği'nin düzenlediği söyleşinin gündeminde Tele bir ve Merdan Yanardağ vardı.
son on yıl Silivri kapısından ayrılamadık. Yavaş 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 adım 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 gazeteciler bu yolda o Silivri'yi tadıyorlar.
Basın Konseyi Başkanı Pınar Türenç hukuksuzluğa sert tepki gösterdi.
Tele bir sadece gerçeği size ulaştırmaya çalışan bir televizyon kanalıydı. Kitaplarıyla okuruna ulaşmaya çalışan bir gazeteciydi Merdan Yanardağ.
Türenç, Tele bir ve Yanardağ için dayanışma çağrısı yaptı.
O kapının önünde bir buluşalım, bir direnç gösterelim, direniş sergileyelim, farkındalık yaratalım. O insan benim için girdi içeri çünkü benim öğrenme hakkımı savunan, anayasal hakkımı savunan o kişiydi. Tele birin önüne toplanmak gerekiyor.
Bir tepki de Deva Partisi sözcüsü Avukat İdris